Ne hayırsız evlatsın yahu. Babanın kalbi var, üzüp duruyorsun adamı.
Seni lime lime doğrayacağım. Derini yüzeceğim, kardeşini yedireceğim. Duydun mu beni?
Muhterem, senin bu oğlun hakikaten hayırsız. Babasını soracağı yerde, nasıl kurtarırım babamı diyeceği yerde tehdit savuruyor. Al, al şununla konuş, nasihat et.
Oğlum. Babam. Baba merak etme. Kurtaracağım seni.
Aferin, hep böyle ol.